Merhaba arkadaşlar. Aşk Sensin kanalımda hepinizi hoş gördük. Bugün yeni, yepyeni paylaşımlarla, yepyeni video görüntülerle sizlerleyim. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Türkiye'nin güzeller güzeli kadın oyuncularından olan, her zaman kendi oyunculuğu, kendi başarılarıyla farklanan, göz önünde olan Deniz Baysal'dan özel mi özel, yepyeni, harika kareler, fotoğraflar paylaşıldı ve ben de sizler için özel video görüntüler hazırlayıp sizlere sunuyorum. Umarım yaptığım video görüntülerden memnun kalıyorsunuz. Sizler de yeni paylaşımlardan anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemede kalabilirsiniz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hepinize iyi günler.